Bravo.
Bravo YouTube.
Helal olsun be. Çok mu komik?
Çok mu komik?
Yanlış duymadınız.
Çok mu komik serimizin ikinci bölümü YouTube Bey tarafından kaldırıldı arkadaşlar ve nedenini hiçbirimiz bilmiyoruz. Kendileri bile bilmiyor. Biliyorsunuz bu seride bana Discord'dan attığınız videoları izliyorum. Eğer bir tanesine bile gülersem o videoyu atan kişiye beş yüz T L atıyorum arkadaşlar.
Çok mu komik?
Ben de sizden yeni videolar istedim. İkinci bölümünü tekrar çekiyoruz. Ama tabii ki yine gülmeyeceğim çünkü o beş yüz lira cebime kalacak. <laughs> Hazırsanız kendimi ciddi moda alıyorum. Ondan sonra da videoları izlemeye geçiyoruz.
Ben hazırım.
Arkadaşlar önceki videolarda Metehan'ın üstüne giyecek başka bir şeyim yok. Ben bu çocuğun kıyafetlerini s**eyim diyenler olmuş. Teşekkürler arkadaşlar güzel yorumlarınız için. Baş tacısınız. Şimdi Metehan burada sinirden birazcık temizlik yapıyor. Gizli çekim yapacağım. Korkuyorum birazcık.
Komik değildi.
Bu kız kendi sesini geciktirebiliyor.
Ne yapayım?
Konuşmamam lazım. Siz artık beni çok iyi çözmüşsünüz. Nelere güleceğimi falan artık çok iyi bilip ona göre video atıyorsunuz. Ama ve lakin tam böyle ağzımdan olacakken konuşmamam lazım. Kendime yeni taktikler üretiyorum.
Ananı arıyorum.
Dudağını X harfine koy diyor. Ben parmağımı koyuyorum. Çok uzak orası çünkü. Ama olmadı ki bu ya. Ayıp denen bir şey var ulan. Ayıp denen bir şey var. Benim ailem izliyor ya bu videoyu. Ulan bunu kim attı?
Kim attı lan?
Benim annem izliyor, babam izliyor bu videoyu ya. Allah Allah. Siz var ya çok terbiyesiz insanlar olmaya başladınız arkadaşlar.
Bunu al yeni gönder.
Allah'ım ya Rabbim.
Bunu al yeni gönder.
Oğlum sen resmen benimle taşak geçiyorsun şu an.
Bunu al yeni.
Siktir git.
Bunu al yeni gönder. Ben ama anlamıştım bu çocuğu görür görmez. Çok gereksiz bir video. Psikopat bir kedinin sıradan biri. Şunun yürüyüşe bakın ya. Oğlum kediler gerçekten psikopattır ya bu arada. Yani güldürmedi. Normalde gerçekten kırk yaş üstü amcalar gibi hissediyorum kendimi. Kedi videolarına bayağı gülüyorum çünkü. Bu videoları bana toparlayan arkadaşı bir bulabilir miyiz? Ben arda arda niye iki kedi videosu koyuyorsun ki şimdi yani?
Ben bunu niye izledim a**ına koyayım? Ya korkunçlu karı çıkacak deme ya. Korkunçlu karı videosu çıkacak. Bu ne kanka? Kim attı oğlum bunu? Ya bu görüntüyle bu ses falan uyumu muhteşem ya.
Do you got games on your phone?
Bu gerçekten iğrençti ama ya. Gerçekten iğrençti. Ben bunu neden izledim şu an ya? Bu serinin adını değiştiririm. Ben bunu niye izledim? Amık olsun ya.
otuz bir.
Ben buna gülerim.
otuz bir.
otuz bir.
Evet.
Kaslarımı gevşetmeye çalışıyorum gülmemek için. Allah çarpsın karnım ağrıdı. Yemin ederim sıkmaktan bak şu karnımın şurasına ağrı girdi ya.
Hüseyin tam zamanında.
Gülmemek için deli taklidi yapıyorum. Derin derin nefes al Halil. Yapmayın şunu işte ya. Yapmayın işte şunu ya. Ya benim videolarımı editleyip atmayın lütfen arkadaşlar. Utancımdan gülesim geliyor bazen. beş yüz lira Halil, beş yüz lira, beş yüz lira gitmesin. Halil bak beş yüz lira. Çok mu komik?
Çok mu komik?
Komik olmayanlara bunu diyoruz. Çok komik he. Çok mu
Komik.
Eee, sese bak. Yani görüntüyle sesin hiçbir alakası yok ama ses gerçekten beni şu an çok gıcık etti. İyi, sabah kalkıp okula gidiyormuş gibi hissettim kendimi. Buna gülmem. Buna gülmem. Arkadaşlar bunların modası geçti ama atmayın böyle şeyler. Ben Recep İvedik'e çok gülüyorum ya. Gerçekten çok komik. Konuşma lan, konuşma lan. Gerçekten beni iyi analiz ediyorsunuz. Beni iyi analiz edip bana ona göre video atmışsınız. Sizi tebrik ediyorum. Ama yani beni bir şey diyeyim mi? sekiz dokuzuncu bölüme kadar büyük ihtimal güldüremezsiniz. Ama belki bir yerde gülerim.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Ya ama bunu yeter be. Bunu kaç kere attınız?
İşte tam şu.
Artık bunu atmayın ya. İstemiyorum ya. İzledik bunu, ilk bölümde izledik, atmayın bundan. Tamam komik olabilir.
Karı sürmek. Hayat güzel. Karı dalaşmak. Karıyı öldür. Karı yok.
Bu böyle değildi sanki ya. Karı yok. Yenisini bul.
Pişmanlık.
Bu arkadaşın diksiyonu bir farklıymış. Normalde bu daha farklıydı. Karı sürmek. Hayat güzel. Ne oluyor lan? Bitmiyor mu bu video? Küfür mü ediyor şu an? Ben anlamıyorum ki. Fark ettiniz mi? Aralarda bir küfür çıkıyor gibi ama tam anlayamıyorsun. Ben ne izledim? Ne izledik biz koyayım ya şu an?
Fır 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 fır. Буньк. Плюх. Бам. Тыр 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 тыр.
Çok mu komik? Ya yapma ya. Yapma ya. Atmayın Hiko Baba, atmayın bana ya. Bitti mi? Nasıl oğlum? Ne çabuk bitti oğlum. Arkadaşlar atılan videolar bitmiş. Yani aslında biraz daha fazla olabilirdi. Artık bir dahaki üçüncü bölümde falan daha fazla izleriz. Siz de Discord sunucuma gelip oradan bana böyle komik videolar atabilirsiniz. beş yüz lirayı da kazanabilirsiniz. Ben yine gülmedim. <laughs> Şimdi gülüyorum. Gülmediğime gülüyorum. Anladın mı? Dur bekle, kendime beş yüz lira atayım. <laughs> Arkadaşlar Çok mu Komik serimizin ikinci bölümünün sonuna geldik. Üçüncü bölümünde gelmesini istiyorsanız bu videoya bir otuz bin like atarsanız çok sevinirim. Bir de dediğim gibi aşağıdaki linkten Discord sunucuma gelip bana komedi dünyası olan videoları atarsanız beş yüz lira kazanma şansına sahip olabilirsiniz.